Evet, diğer soruyla devam edelim. F ve G türevlenebilir fonksiyonlar olmak üzere f7 eşittir 2, f'in türevinde 7 eşittir 15, g'nin türevinde 2 eşittir 8'dir. Buna göre g bileşke f'in türevinde 7 değeri kaçtır? Hatırlayın, bileşke türevi şöyle buluyorduk. G'nin türevinde f7 çarpı f'in türevinde 7 olarak bileşke türevi oluşturmuş oluruz. O zaman G'nin türevinde f7, f7 değeri 2 eşit. O zaman bu kısma 2 yazdık çarpı f türev 7, f türev 7 de 15'e eşit. Buraya da 15'i yazdınız. G'nin türevinde 2, G'nin türevinde 2 8. O zaman buraya da 8 yazdık. Burası da 15'te. 8 çarpı 15 buradan cevabın 120 olduğunu söyleyebiliriz. Soru 32. F türev 12 eşittir 50. G'nin türevinde 4 eşittir 9. G4 eşittir 12 olmak üzere. Hx fonksiyonu f bileşke gx şeklinde tanımlandı. Buna göre h türev 4 kaçtır diye soruldu. Gençler, bu tarz sorularda da şöyle yapacağız. Sağ ve sol tarafın iki tarafında türevini alacağız. Yani h'nin türevinde x eşittir. Sağ taraf zaten bileşke türev olduğu için bunu da f türev gx çarpı içerisinin türevi, yani g'nin türevinde x şeklinde yazdığımızda h'nin türevinde 4 istendiği için x'in gördüğümüz yere 4'ü yazacağız tabii ki de. H'nin türevinde 4 eşittir f türev g'de 4 oldu burası. Diğer tarafı da g'nin türevinde 4'ü yazdınız. Düzenlersek f'in türevinde g4 değeri zaten burada 12 olarak verilmişti. O zaman burası 12 oldu. Çarpı g'nin türevinde 4. G'nin türevinde 4 de eşittir 9'du. Buraya 9'u yazdık. F türev 12. F türev 12 de 50 idi. O zaman burası da 50 oldu. 50 çarpı 9 son olarak ne diyebiliriz? Buradan da 450 sonucuna ulaşırız. Evet, soru 33. ÖSS 2017'de çıkmış bir soru. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve türevlenebilir bir f fonksiyonu için f0 eşittir f türev 0, o da eşittir 4 olduğuna göre gx eşittir f'in içerisinde x çarpı fx ile tanımlanan g fonksiyonu için g'nin türevinde 0 kaçtır? Şimdi gençler, g'nin türevinde 0 bulmamız için tabii ki de sol taraf ve sağ tarafın türevini alıp birbirine eşitleyeceğiz burayı. O zaman burası g'nin türevinde x eşittir Sağ tarafın türevi alınırsa şöyle olur. F türev içerisi x çarpı fx şeklinde yazdık. Çarpı. Bir de içerisinin türevi diyeceğiz. Şimdi içerisinin türevini yazarken baktığımızda x çarpı fx olduğu ve çarpımın türevi kullanılması gerektiğini söylememiz gerekiyor. Çarpımın türevinde de birincinin türevi çarpı ikincinin aynısı artı ikincinin türevi çarpı ikincinin aynısı şeklinde yazacağımızı daha öncesinde söyledik. G'nin türevinde 0 istediği için x gördüğümüz her yere 0 yazalım. G'nin türevinde 0 eşittir. F türev 0 çarpı f 0 oldu burası. Çarpı 1 ile f0'ı çarparsak burası f0 artı f türev 0 çarpı 0 olur. Çünkü x'in yerine 0 yazdık. Daha sonrasında da verilenleri yerine yazalım. G'nin türevinde 0 eşittir. F türev 0 ile çarptık, burayı 0 oldu. Çarpı buradan bir f0 daha geldi. 0 ile f türev 0'ı çarptık, 0 oldu. Burası bu kadardı, yazdık. F türev 0. F türev 0 4. F0 da 4'tü. O zaman burası 4. Burası da 4. 4 çarpı 4 burası ne oldu? 16 olmuş olur.